Bağlar Belediyesi'nden depremden etkilenen vatandaşlara destek. Depremden etkilenen binlerce vatandaşı oluşturduğu yüz barınma merkezinde ağırlayarak barınma, yemek gibi çeşitli ihtiyaçlarını karşılayan Bağlar Belediyesi, asrın felaketinden etkilenen ancak evlerini terk etmeyen vatandaşlara da destek sağlıyor. Kaynartepe Mahallesi'nde yüzlerce vatandaşla bir araya gelen Başkan Hüseyin Beyoğlu, imkanları seferber ederek bu kritik süreçte ihtiyaç sahibi herkese destek olmaya çalıştıklarını dile getirdi. altı Şubat tarihinde saat sıfır dört on yedide meydana gelen Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremin hemen ardında Bağlar Belediyesi'nce depremden etkilenen vatandaşların barınma, yemek ve giyim ihtiyaçlarını karşılamak üzere yüz ayrı noktada barınma merkezleri oluşturuldu. Belediyeye ait Kapalı Spor Salonu, Millet Bahçesi, Ayşe Şan Yaşam Parkı Sosyal Tesisleri, Bağ Evi Tesisleri, Kapalı Semt Pazarı başta olmak üzere ilçedeki tüm sosyal ve sportif tesisler vatandaşların hizmetine sunuldu. Temel ihtiyaçları karşılanıyor. Depremden etkilenen ailelere ve çocukların giysi ihtiyaçları belediyenin Gün Işığı Sosyal Yardımlaşma Giyim Mağazası tarafından karşılandı. İki ayrı noktada gezici anonim şirketi evi oluşturuldu. Günü üç öğün vatandaşlara sıcak yemek servisi yapılıyor. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu ve eşi Dürdane Beyoğlu, depremden etkilenen mahalleleri tek tek ziyaret ederek vatandaşlara hem moral veriyor, hem aynı destek sağlıyor. Kaynartepe Mahallesi'nde yüzlerce vatandaşla buluştu. Başkan Beyoğlu, depremden etkilenen mahallelerden olan Kaynartepe Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşların her türlü talebini değerlendirmeye özen gösterdiklerini anlatan Beyoğlu, yüreğimizi yakan felaketin ardında yaraları sarmaya devam ediyoruz. Binlerce ailemizi barınma merkezlerine aldık ve misafir ediyoruz. Çeşitli nedenlerle barınma merkezlerine gelemeyen insanlarımızı da sahipsiz bırakmıyoruz. Her gün bir mahalledeyiz. İnsanlarımız sabırlı ve metanetli olsun. Bu günler geride kalacak inşallah. Devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza güvensinler, diye konuştu.